Sonradan Kaptan'dan herkese merhaba. Yaz geliyor. Ramazan ayındayız. Nisan ayına geldik. Böyle havalar ısınıyor, sular ısınıyor. Biz de artık yavaş yavaş suya açılacağız. Ön hazırlıklarımızı yapmaya başladık. Ee, nedir bu özel hazırlıklar? Ön, öncelikle teknemizin zehirli boyasını yaptırmamız lazım. Çünkü bütün kış yattı teknemiz ve altı böyle yosun, kekomoz, midye ne isterseniz bağladı. Dolayısıyla bu da sürtünmeyi azalttığı için teknenin gidişini oldukça yavaşlatıyor. E bunlar da e, bizim için kolay işler değil. Yani belki İstanbul dışındaki arkadaşlarımız için daha rahat romorkları oluyor. Romorklarına teknelerini alıp altlarını kazıyıp zehirli boyalarını kendileri yapabiliyorlar. E, İstanbul'da bizim için birazcık daha zor oluyor. Çünkü hem çekek alanları çok müsait değil, hem de iş e, koşturmasından öyle e, çok da müsait bir yer olmuyor. Aslında limanlar da buna pek müsaade etmiyor gibi düşünün. Çünkü onlar da bundan ticari bir kaynak sağlıyorlar. E, boyalarımı aldım. Bugün inşallah teknemin zehirli boyalarını yaptırmak için, zehirli boyasını yaptırmak için götüreceğim çekek alanına ve kaldırtacağız vinçle. Bunların da e, neler yapıldığını, ne kadar mal olduğunu anlatacağım. Öncelikle boyalarımı aldım ama. E, International bir marka kullandım. International diye bir marka kullandım. E, benim teknem yaklaşık yirmi knot yapıyor. E, bu astar. Önce teknemizin altı kazınacak. E, kekamozlar, midyeler bunlar götürülecek. Daha sonra astarımız atılacak. Sonra da üstüne zehirli boyamız atılacak. E, bunun reklam olacağını düşünmüyorum ama Erol Denizcilik var. Çok tatlı biri Erol abi. Çok teşekkür ediyorum buradan ona. Böyle gerçekten ürünün pahalısını fazlasını satmaya çalışmıyor. E, sordu işte teknemin özelliklerini, kaç knot yapıyorsun? Benim teknem fiber. Dedim ki abi yirmi knot yapıyor bizim teknemiz maksimum. E, benim gözlemlediğim, gördüğüm. Yeter evlat bunlar sana dedi. Konuyu kapattı. Neye mal oldu? Bir litrelik astar aldım yani. Bir kutu astar aldım. Ve e, tek kat da yeter aslında dedi ama iki kat atarsan daha iyi olur dedi. İki kat da zehirli boya aldım. Benim teknem lacivert beyaz formda, o yüzden lacivert bir e, zehirli boya aldım. Bunların bana maliyeti e, dokuz yüz liraya geldi. Ama birazcık da böyle hatır yaptı yani. Sonradan kaptan indirimi yaptı bana. Fiyatlar birazcık daha e, araştırdığım zaman daha yüksek. Erol Denizcilik'in kendi sitesinden de bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Çok tatlı biri, kendisi ilgileniyor. Onun dışında bu yaz bir kere başıma geldi ama bir kere yetti. E, benzin e, hortumumun ucundaki konnektör ve benzin depomun ucundaki konnektör, orada böyle bir E, birbirine bağlanmadı bir şekilde ve benzin akışı gerçekleşmediği için motorum stop etti. E, bir iki üç defa sonrasında falan oturdu böyle zorlayarak. Hemen şimdi işte teknemizi karaya aldırıp zehirli sıvı attırırken onları da değiştireceğim. Onları da oradan aldım. Şöyle göstereyim size. Bu dişi olan, bu da erkek olan konnektör. Ne kadar? Bunların ikisini toplamda iki yüz lira para verdim. Ee, yaptırırken en azından bari bunlar da değişsin diye. Şimdi teknemizi karaya aldığımda en azından, çünkü çok vaktimiz olmayacak. O karaya aldığım süreç içerisinde motorun bakımları da yapılacak. Tabii o birazcık daha maliyetli. Ee, onları da bahsedeceğim. Motorda neler değişti, bakımda neler değişiyor, neye mal oluyor, ne kadara mal oluyor, işçilik ücretleri nedir gibi. Ama zehirli boya için mesela, e, şunu söyleyebilirim size. Boyaları ben aldığım, e, için, ben aldığım için yaklaşık bana üç bin liraya mal oluyor. O da böyle yine bir tanıdık eş dost işi diyebilirim. Çünkü vinç kaldıracak, indirecek, işçilik, boyanacak ve tekrar suya indirilecek. Bunların bana maliyeti, o da böyle, e, su kooperatiflerinde yaptırdığım için o yüzden birazcık daha uygun. Tabii çok daha büyük teknelerde bunlar böyle zaten sadece vinç parasına bin beş yüz iki bin lira, üç bin lira, e, sadece indirme kaldırma parası veriyorsunuz. Onun dışında işçilik, boya tabii ki çok daha fazla gidiyor. Ama bunlarla ilgili size detaylı bilgileri de teknem özellikle karaya alınmışken vereceğim. Hem de hatta boyandıktan sonraki görüntüleri de göstereceğim. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Burada Orkun abim çalışıyor. Burada da bu işlerin üstadı Serkan abim. Arkadaşlar bu adam çok kıymetli adam. Çok güzel bir adam. Çok güleç bir adam. Burası Zeytinburnu e, Su Kooperatiflerinin yeri. Serkan abim on dört on beş yıldır burada. Teknemin bütün zehirlisini, işlerini Serkan abim yapıyor. Numarasını bırakacağım size. Haberiniz olsun. Sonradan kaptan diye selam söyleyin gidin. Muhakkak yardımcı olacak size. Değil mi Serkan abim?
Aynen evet.
Anlaştık o zaman. Serkan abi de Zeytinburnu'nda on beş yıldır var. Bu arada burada vinç operatörlüğünü de o yapıyor. Ee, aynı zamanda teknelerin de işte zehirlilerini e, kendisi yapıyor. Zehirli bakımlarını falan kendisi yapıyor. Onun da şimdi numarasını alta bırakıyorum size. Edeceğim vallahi. Evet. Oğlan karaya alındı. Zehirlisi atıldı. Tabii daha işi var. Devam ediyoruz.
Kuruyacak da kurudu biraz düşmüyor.
Daha temizliği var. Ve burada kim var? Orkun Ustam var benim. Benim canım abim benim. Alsa abi hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Ellerim kirli biraz.
Elleri kirli, bizim de ellerimiz kirlenecek. Makinemizi sökmüş. Her şeyini ayırmış. Bana bir ceset bırakmış yani. Dedi ki zaten Buğra çok işimiz var. Yandın sen dedi. Çok fazla işimiz var hakikaten. Ee, size bir bilgi vermek istiyorum. Mesela ben evinrudeetec kullanıyorum, elli beygir. Ee, tabii ki düşük bir motor ama X D yüz diye bir yağ var bunun. Onu kullanıyordum. Ee, Orkun abi bana dedi ki Buğra'cığım X D yüzü kullanmana gerek yok. Ne kullanabiliriz Orkun abi?
X T otuz kullanabilirsin bunda. Ee, şimdi şöyle, normal şartlarda X T yüz biraz daha yüksek beygirli makinalarında kullandığı bir yağdır. Normalde Evinrude üretici firma bunda T G W üç dediğimiz T G üç yağ X T otuz ve X T yüz seçeneklerini vermiş. Ee, bu yağları kullandığın sürece herhangi bir makinede bir sıkıntı yaratmıyor. Ee, Sadece X T yüz bizde çok daha pahalı, biraz daha böyle high performans dediğimiz yağ olduğu için e, bizde çok pahalı oluyor. E, bu kadar küçük makinalarda, ben otuz ve yirmi beş beygir gibi makinalarda da, da bazı hani belki de işi bilmeyen mi diyeyim ya da böyle kötülemek anlamında söylemek istemiyorum ama bazı ustalarımız nedense X T yüz seçimine gidiyorlar. E, müşteriyi yoruyor bu tabii ki de. Yani biri ortalama üç yüz dört yüz bandındayken öbürü bin iki yüz bin üç yüz bandında bir yağdan bahsediyoruz. E, fazlaca gereksiz bir durum. Ha oldu ki farklı bir yere gittiniz. E, şehir dışındasınız, yağınız bitti, makine işte korumaya alıyor kendini veya sinyal veriyor. Yağ bulamıyorsunuz. E, anlık çözümlerde tabii ki de hani yakında bir servis varsa bilgisayara bağlayıp makinenin yağ seçeneğini değiştirmeniz en doğrusudur. Ama hani hayat kurtaracak bir durumda kalırsanız, bu kadar elzem bir durumda kalırsanız T G üç de koyup, normalde bugün reklam gibi olacak belki ama Shell'de ve Total'in Nautilus dediğimiz yağı, yani iki T kesinlikle olmayacak.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani iki zamanlı makinelerin hiçbirine iki T yağ kullanmayın arkadaşlar. Kesinlikle T G üç dediğimiz T C W üç yazan arkasında yağları iki zamanlı makinalarda kullanın. Bunu kullanmadığınız sürece makinalarınızı öldürüyorsunuz. Bunu bilin. Ee, böyle bir durumda kaldığınızda bunun yerine T G üç dediğimiz yağı da ama çok elzem durumlarda kullanabilirsiniz. Yani hani bulamadım ucuzdu koyayım falan gibi şeyler yapmayın.
Orkun abicim, benim mesela motorum X D yüze göre entegre edildi bilgisayara bağlanıp.
Evet.
Ama ben gidip de X D otuz yağ koyduğumu varsayıyorum. Yine gittim de Evinrude'un kendi yağını aldım koydum.
Evet.
Performansımı bir şey etkiliyor mu? Neyi etkiler bu yağ farkı?
Performansında yani, e, aslında çok fazla bir şey etkilemiyor. Yani otomatik yağlama sistemi, e, bu makinalarda biraz daha ihtiyacı göre ihtiyaç duyduğu noktaları yağlayan bir sistemi var bunda. E, yüksek beygirlerde re uyarlı X T yüz kullanır, kullandıkları için bu tip makinalarda, daha düşük alçak makinalarda X T yüzü kullandığınızda size ekstra bir beygir olarak dönmeyecektir. Bunu bilin.
Hı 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 hı.
E, cebinize yansıyacaktır. Belki makine biraz daha rahat yağlayacak. Biraz daha rahat çalışacak. E, belki sürtünme oranı biraz daha az olacak. Ama, e, uzun ömür katsa da gereksiz bir yatırım olmuş olacak açıkçası. Çok da gerek yok.
Vallahi Orkun abi eline sağlık. Bize arkadaşlar işler çok sarpa sarmış. Size ben ya-, yapılan bir hatayı göstereceğim size. Bağlanan yerlerinde birçok vidalar aslında o kadar küçük vida atılmış ki çürümüş, atmış kendini.
Yani e, Orkun abi diyor ki demir vida atmışlar.
Normal demir vidalar atmışlar.
Bunların paslanmaz kullanılması lazım diyor. Çok ufak atmışlar bir de on ikilik
En azından on iki, on iki, on ikilik paslanmaz saplamalarla bağlıyoruz.
on ikilik paslanmaz saplamalarla bağlıyoruz diyor. O kadar düşük, o kadar e, küçük şeyler kullanmışlar ki. Ya diyor ki makinenin diyor suya düşmemiş olması mucize diyor. Tabii bunu e, bağlarken tekneyi ilk başta bağlarken böyle bağlamışlar. E, tecrübede olmadığı için biz de bundan müzdaripiz.
Aynen.
Şimdi görüyoruz. İyi, Allah korumuş da tekneyi, yani motoru suya indirmemişiz, gitmemişiz arkamızda bırakıp. E, gidemeyecekmişiz zaten düşseymiş ama e, ya Orkun abi
Nitekim biraz arkadan da açmış makine. Aynayı açtırmış yani.
evet a- aynen öyle. Arkadan da bir açış var diye gösteriyor.
Gelmeye başlamış makine. İyice kastırmış. Ya bir, belki kamerada çok net gözükmüyordur ama ha geldi ha gelecek duruyor makine.
Aynen öyle. Ya o yüzden şunu söyleyebilirim size. Ee, Orkun abi benim ustam değil, yazlıktan bir komşum olarak düşünün. Ee, aynı zamanda Yamaha e, servisi de veriyor.
Yamaha, e, Suzuki ve Honda.
Suzuki ve Honda servisi de veriyor. Ee, yani komşuluktan ziyade gerçekten normal bir usta olarak hani karşınızda böyle geçip size beyefendi gibi cebinizden fazlası çıkmadan neyin nasıl doğru yapacağınızı anlatan adamlardan biri. Hakikaten e, ben kendisiyle tanıştığım için çok şanslıyım. E, benim işlerimi de o yapıyor. Ben şimdi numarasını da alta bırakacağım. E, belki birazcık pişman olacak ama bütün, kim izlediyse artık ben ona kefilim yani, onu söyleyebilirim size. E, bugün tekneyi suya almaya planlıyorduk ama Orkun abiyle bir geldik, dedi ki Buğra'cığım sen suya falan alamazsın tekneyi. Bir sürü daha işimiz var dedi. Bakacağız. Onlarla da ilgili haber vereceğim. Numarasını Orkun abinin alta bırakıyorum. Gerçekten benim e, kef, ben kefilim yani en azından.
Eyvallah.
Sonradan kaptan diye giderseniz muhakkak yardımcı olacaktır, eminim size.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, teknenin motoru bitti bakımı ama tabii buradaki bu motoru tutan vidalar çok ufak atılmış ve çürümüş. Ee, çok kötü bir vida kullanmışlar. Bunlar tekrar atılacak. Ee, o yüzden Orkun abiyi bir daha yoracağız. Onlar tekrar gelecek. Orkun abicim ellerine sağlık.
Eyvallah dostum.
Neleri değiştirdik abi bu bakımda?
Ee, dostum normalde iki zamanlı bir makinamız olduğu için e, dört zamanlıya oranla daha düşük ekipmanlar değiştiriyoruz. E, tabii sadece markanın modelinden mütevellit dört zamanlıya oranla nispeten bazı parçaları çok daha pahalı. O yüzden bir Evinrude E-Tec kullanıyorsanız e, mümkün mertebe bakımlarına çok özen gösterin. Çünkü şu an günümüz şartlarındaki makinaların en pahalı yedek parça ekipmanları maalesef bu makinalarda.
Maalesef.
Ee, üzerinde değiştireceğiniz veya zarar vereceğiniz her parça çok ciddi paralar.
<laughs>
Ee, bu arada dediğim gibi iki zamanlı bir makine tamir ettiğimiz için dört zamanlıya oranla tabii bir yağ, yağ filtremiz gibi şeylerimiz yoktu. Ama bujilerimizi, işte kuyruk yağı, tut yağı takımları, benzin filtresi, değiştirdik. İlaveten e, bu makinaların enjektörlerin içerilerinde de bir filtre temizlik sistemi var. Onları da yapmamız gerekiyor. E, nitekim açtığımızda iyi ki açmışız. Burada da gördüğümüz gibi O-ringlerimizin hepsini daha önceki ustalar e, sağ olsunlar makinenin üzerinde sıkıyorlar enjektörleri. Bunların hepsini ısırmış. Isırdığı için de makina biraz dengesiz ve aptal çalışıyordu. Çalışıyor olması da bir mucizeydi ama çalışıyordu en azından.
Ee, Allah korumuş işte.
Evet. Ee, yolda bıraktırabilirdi. O açtığımızda temizlik sırasında bunları da gördük tabii. İçindeki bir O-ring setini de değiştirdik. E, filtrelerini de temizledik. E, ta, bir takım ilaveten problemlerimiz vardı makinede. E, keza braketlerle alakalı problemlerimiz var. İşte saplama vidaları normal demir kullanmışlar. Onlar da daha sonra değişecek. E, onun dışında fazla bir şey yapmadık.
Ellerine sağlık Orkun abicim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, arkadaşlar durumu yani vehametini anlatabildim mi bilmiyorum ama o yüzden hakikaten çalışacağınız ustanız çok çok önemli. Motorunuzu iyi tanıyor olması lazım ve böyle hani ben yapayım gideyim mantığında biriyle pek bu işler olmuyor. Orkun abi o bakımdan gerçekten sağ olsun. Yani başını şişirdim bugün yanımda zaten. Hem bize işi öğretiyor birazcık hem eksiklerimizi gösteriyor. Ee, hakikaten bazı şeyler şansa birazcık yolunda gitmiş. Bugün onların hepsini çok şükür hallettik. yüzde doksanını hallettik. Bir yüzde onluk kısmını da işte hafta içi halledeceğiz. Ee, o yüzden gerçekten siz, siz olun. Muhakkak iyi bir ustayla çalışın. Ben yine söylüyorum. Orkun abiden ben çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum kendine. Numarasını muhakkak paylaşacağım sizinle. Yazacağım. Ee, iletişime geçebilirsiniz onunla. Evet, teknemiz suya indi. Jilet gibi. Dostum eline sağlık.
Teşekkür ederim.
İftar saati kızacağım. Oradayım ben. Tamam. Gençler. Yollayacağım onları.
Teknemizin yıkaması yapıldı.
Tamamdır.
Yola çıkacağız. Serkan abicim nasılsın?
Merhaba, hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk. Ellerine sağlık. Serkan ustam benim, canım benim ya.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ ol.
Benim teknemin bütün işlerini Serkan abim yaptı. Yıkaması da bitti şimdi. Zehirlisi atıldı. Ellerine sağlık. Sağ olasın.
Ben benim bunu vereyim.
Her şey bitti. Şimdi teknemizi alacağız.
Senden yarın alırım.
Yeşilköy'de bağladığımız yere götüreceğiz. Ondan sonra her şeyi size detay detaylı anlatacağım.
Bu saatten sonra oturmuyor.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Güzel bir gün batımında beraberiz. Umarım kameram gün batımının güzelliğini alıyordur. Ee, bu yıl teknemin yerini de değiştirdim. Geçen sene Yeşilköy'de bir e, koydaydım, yine özel bir işletmedeydim. Bu yıl Yeşilköy Su Kooperatiflerinin yerine geldim. Yani balıkçı barınağındayım artık resmi olarak. Ee, şimdi güzel bir video sürecimiz oldu. Teknemizi yaza hazırladık. Tabii e, artık sezonu başlatıyoruz. Nisan ayındayız. Bayram itibariyle suda olmayı planlıyorum. Ee, bayağı güzel bir sürecimiz oldu. Tabii harcadık birazcık para. Ama hani bizimki diğerine birazcık daha nitekim daha büyük teknelere göre daha ufak bir masraflar oldu diyebilirim. Ama azımsanacak masraflar da olduğunu düşünmüyorum. Ee, neler yaptık? Bunları zaten birazcık sizlere aradaki videolarda gösterdim, anlattım. Örnek veriyorum, bana maliyetleri neler oldu şimdi bunları söylemek istiyorum sizlere. Motorun bakımını yaptık e, yaz öncesinde. Çünkü suda olacağız, şakası yok. Bir bakıtıralım. Motorun nasıl ki arabalarımızın düzenli bakımını yapıyorsak motorun da düzenli olarak bakımını yaptırmak lazım. Motorun bakımını yaptırdım. Teknemi karaya aldırdım ve zehirli boyası yapıldı. Teknenin altındaki kekamozlar, midyeler, yosunlar bunlar temizlendi. Ee, sonra onların boyası atıldı. Bunları da gördünüz biraz önce videoda. Peki bunların bana maliyeti ne oldu? Yani benim bu yaza girişim bana neye mal oldu? Ee, önce bir motora neler yapmışız ona bakalım. Ben böyle bir liste var elimde. Bujilerim değişti. Motorun bujileri değişti. Benzin filtrelerim değişti. Termostatım, su lastiklerim değişti. Braket anotum değişti. Kuyruk anotum değişti. Termostat kapağım değişti. Ee, şanzıman yağım ve yine kuyruk yağım, bunlar halledildi. Ee, son dakika itibariyle trimimde de bir problem vardı. Trimimde inanılmaz bir boşluk vardı. Teknenin böyle e, kuyruğunu çektiğimiz zaman e, hareket ediyordu. Çok fazla bir boşluk vardı. Trimde bir problem vardı. Onu hallettirdik. İşte e, saplamaları videoda gösterdim. Orkun abi de gösterdi. E, te, motorumu bağladıkları saplamalar çok ufak atılmış. Neredeyse yirmi beygirlik bir e, motora atılması gereken saplamalar benim motora atılmış. İyi ki suya düşürüp kaybetmemişiz. Bunların hepsinin bana maliyeti motor için altı bin lira oldu. Ee, Orkun abicim teşekkür ediyorum sana. İnanın belki çok daha büyük masraflarım olabilirdi. Orkun abi sağ olsun birazcık destek oldu. Aslında birazcık daha yukarıda olacaktı. Ama altı bin liraya bana mal olmuş oldu. Ee, teknemi karaya aldırdım. Dediğim gibi zehirli boyaları atıldı. Bunların maliyeti bana ne oldu? Ee, yaklaşık sekiz yüz elli lira civarı boyalarım tuttu. bin lira gibi düşünürsek. Ee, iki bin lirada e, işçiliğimiz oldu. Çünkü teknemizi karaya alıyorlar vinçle, e, onu kaldırıyorlar, altını yüksek basınçlı suyla temizleniyor, kazınıyor. Ondan sonraki işçiliğini o da iki bin liraya bana mal oldu. Yani boyasıyla birlikte baktığımız zaman üç bin liraya da teknenin zehirli boyası mal olmuş oldu. Yani motorla ikisi birlikte dokuz bin liralık bir motor bakımı ve teknenin zehirlisi, e, zehirli bakımı yapılmış oldu. Yani tabii bağlama parası da verdik. O da ayrı bir şey. E, bu sezonluk tekrar yenilememizi yaptık. Bir yıllık yenileme ücretimizi de verdik. E, tabii ki hemen hemen yaza hazırlanmak demek yirmi bin lira gibi bir rakamı üç aşağı beş yukarı böyle yakalatıyor size. İşte bağlama paranız, e, zehirli masrafınız ve motor bakımı, e, paranız gibi. Tabii bu benim teknem boyutlarında bir tekne için geçerli. Birazcık daha büyük teknelerden bahsediyorsak bunlar çarpı iki, çarpı üç artık e, olduğunuz lokasyona bağlı olmak üzere, çalıştığınız ustalara bağlı olmak üzere çok değişiklik gösterecek hakikaten. Sağ olsunlar hem e, zehirli boyamı yapan Serkan abi hem de Orkun abi motor bakımı yapan bu konuda bana ellerinden gelen en büyük desteği verdiler. E, o yüzden onlara buradan sonsuz teşekkürler ediyorum. Serkan abinin yeri bu arada e, zehirli bakımlarını yaptırmak için teknenizin boya işlemlerini yaptırmak için Zeytinburnu'nda yine Zeytinburnu Su Kooperatifi ürünlerinin e, yeri var. Yine ba- balıkçı barınağı gibi düşünün. Aynı teknenizi bağlayabiliyorsunuz. Serkan abi on dört on beş yıldır orada e, görev yapıyor. E, Orkun abi de aynı şekilde e, Yamaha e, yetkili e, bakımlarını da yapıyor Yamaha motorlarının. Yazlıktan da bir komşuluğumuz, arkadaşlığımız, dostluğumuz, abi kardeşliğimiz var. E, o da tabii diğer motorlara da, diğer markalara da bakıyor. E, şimdi Mayıs ayında inanılmaz büyük bir e, izdiham olacak. Tabii onların da işleri başından aşkındır. Ben numaralarını alta bırakıyorum şimdi size. Hem Serkan abinin hem Orkun abinin. Onlara kendilerine ulaşabileceksiniz oradan. Sonradan kaptanın selamı var derseniz onlar da size elinden gelen yardım yapacağına eminim. Ee, umarım sizin için bu video gerçekten faydalı olur. En azından az çok yaza hazırlanırken neler yapılıyor, e, maliyetleri nelerdir gibi ben bunlara birazcık değinmek istedim. E, benim bu e, yaza hazırlanırken geçirdiğim süreçleri sizler de görün istedim. Ne kadar bir maliyetim oldu, ne süreçlerden geçtim istedim. Onları sizler de görün istedim. Çok çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Umarım hepinize bu video faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.